Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Almanlar çıldırdı diyoruz. Almanya aşılamaya çok hızlı başlamıştı. Evet, milyonlarca kişi aşıya doğru koşmuş, örnek olarak gösterilen bir ülkeydi. Ne de olsa BioNTech aşısının vatanıydı. Ama ne oldu? Daha sonra nazar mı değdi diyelim. Evet, Almanya başlarda 1.4 milyonluk bir aşılamayla rekor kırmıştı. Ama şimdi günde 80 bini bulmuyor bile. Almanya'da nüfusun 4 katını kadar aşılayacak aşı var. Yani elde aşı fazla aslında. Aşı hızlı testleri ücretsiz yapan Almanya 12-17 yaş içinde aşılama kararı aldı. Bir zamanlar günde 1.4 milyona kadar çıkan aşılama şimdi 80 bin lira kadar indi. Bunun için Almanya'da farklı projeler gerçekleştiriliyor. Almanya'da 119 milyon BioNTech, 78 milyon Moderna, 56.3 milyon AstraZeneca ve 36.7 milyon Johnson Johnson aşısı var. Almanya'da aşı durgunluğu yaşanıyor. Ülkede yaşayanlar için 287 milyon doz aşıyı hazır eden Almanya'da aşı merkezleri bomboş. Ülkede milyonlarca aşı var fakat aşılamak isteyen yok. Ülke nüfusunun %53'ünü iki kere, %62'den fazlasını da bir doz aşılamış olan Almanya, şimdi aşı merkezlerinin boş kalmasından şikayetçi. Korona vakalarının azalması ve yaz nedeniyle bütün aşı merkezleri boş kaldı. Şimdi bakalım, aşılamayı arttırmak için ABD'dekinin benzeri bir program önerildi. Almanya'da aşı olan herkese 100 euro verilirse aşılama oranının %80'e, 500 euro verilirse de %90'a çıkacağı hesaplansa da son aldığımız duyumlarda aşı olanlar için 1000 euroya kadar ödülün verilmesi gündemde. İşte Almanya hazinesindeki zenginlik, Almanya'nın dış ticaret açığının olmaması ve yüklü miktarda fazla vermesi de bunun bir göstergesi. Almanya bir üretim merkezi. Birçok marka olarak üretimini yurt dışında, Çin'de ve birçok yerde yapsa da Almanya'da iş hayatı çok önemli. Eğer durgunluk ve bunun üstüne evet yeni salgınlarla kapanmalar yaşanırsa derler ya, azdan az gider, çoktan çok gider. İşte Almanya'dan çok gider. Yani ne kadar para o kadar dert bir yerde. Çünkü bu parayı muhafaza etmek, bu parayı korumak da çok önemli. Ama Almanlardaki bu düşüşün nedenlerine gelince, Almanya'daki bu aşılamadaki düşüşlerin nedenlerinden birisi yaz mevsimi. Demin de dediğim gibi, ama Özellikle aşı karşıtlarının sosyal medyada yürüttüğü politikalar, aşı olanların hastaneye yine düşmesi, aşı olanların yine bu hastalığa yakalanması, tabii ki burada bir demoralize yapı oluşsa da araştırmalarımızda ve bu konuda fikir beyan eden tabii ki sağlık kuruluşlarında şu var. Eğer aşı olduysanız ölüm oranı çok ama çok az diyor. Yani normal hastalara göre 1000 kat daha şanslısınız. Daha hafif atlatıyorsunuz. Bir de şunu ifade edelim. Aşıda bir bıkkınlık oluşuyor. Bir tane yaptır, iki tane yaptır, üç tane yaptır. Örneğin Türkiye'de şimdi 2 tane Çin yaptırıldı, bir tane BioNTech, bir de yurt dışına gidenler ve sağlık çalışanları için 4. aşı için de onay çıktı. Tamam, aşı olmak koruyucu ama nereye kadar diyoruz? Yani kaç tane yaptıracağız? 30 tane mi, 10 tane mi, 15 tane mi? Şimdi hesaplarsak Almanya'da düşünün, sırf toplumun sağlıklı geleceğini koruma adına Almanya ne yapıyor? Evet, ne yapıyor? Aşılama yapana evet 1000 euro ödül verecek. 500 euro, 500 euro bir çift olsa 1000 euro yine eve giriyor. Ama o kadar teşvik etmek istiyorlar ki bu rakamı 1000 euroya kadar çıkaracaklar. 12-17 yaş arası aşılamayı teşvik eden reklamlar yayınlıyorlar. Kamu spotları yayınlıyorlar. Birçok kamu binalarında, Almanya'da birçok restorantın ve birçok tesisin oralara aşıyı teşvik eden broşürler asıyorlarmış. Yani Almanlar bu işi sıkı tutuyor. Ama verdikleri rakam Türkiye ölçütlerinde 10.000 TL civarında, 10.000, 11.000'e yakın bir rakama tekabül ediyor. Almanya'daki alım gücüne göre değişir bu. İşte değerli izleyenler, Merkel gider ayak bu konuda Almanya'yı bu aşılama konusunda çok sıkıntılı bir dönemde bırakmak istemiyor. Daha doğrusu Almanya, dedim ya, üretim toplumu, çalışma toplumu, çalışma toplumunu siz sekteye uğratır, tatil toplumu haline getirirseniz Almanya'nın genetik kodlarıyla oynamış olursunuz. Aşıya bile gerek kalmıyor. Adamlar çalışmayı, çabalamayı çok seviyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bu hale gelmeleri bu yüzden. Ama Alman ekonomisi için tehlike çanları çalıyor. Merkel'e gelince, şimdi göçmenler konusunda çok eleştirilmişti. O da demişti ki artık bilinçli ve kalifiye göçmen alacağız. Neden göçmenlerden bahsettim Almanya için? Önünde bir sürü ülke var. Şöyle bir husus var. Göçmenlerin Avrupa'ya, Türkiye'den geçtiklerinde Avrupa'ya ulaştıklarında en çok bulunmak istedikleri ülke Almanya.
Ve ondan sonra Fransa tek takip ediyor ve diğer ülkeler Finlandiya, İskoçya vesaire vesaire. Ama soğuk blok ülkeler aslında biraz daha Baltık ülkeleri katı bu durumda. Şimdi Almanya'da Merkel'in tabii ki korktuğu bir durum var. Yaşlanan nüfus. Yaşlanan nüfusun yerine çoğalma da yeterince olmayınca, ne kadar çocuk parası verseler de bunu başaramayınca, yıkılan ve yıkılmaya yüz tutmuş aile mefhumu çatırdamaya devam edince Almanya çareyi Almanlaştırılmış göçmen vurgusuyla çözmeye çalışacak. Yani yeni dönemde Afganistan başta olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinden kalifiye ve Almanya'ya yakın Almanlaştıracakları kişileri seçmeye çalışacaklar. Özellikle Alman ekonomisinin bu yaşlı nüfusla birlikte önemli bir kırılmaya yol açacağı ve Almanya'nın gelecek dönemde parlayan evet Doğu ekonomilerinin gölgesinde zorluklar yaşayacağı şimdiden belirtiliyor. Yani Almanya'nın yaşlı nüfusuyla geleceğe parlak bakamadığı da ortada. Çünkü ulusları dünyanın her yerinde yönlendiren o ülkenin milli kalifiye nüfus aparatlarıdır. Şimdi onu bahsetmek istedim. Yani Almanya'da bu aşılanmanın nüfus demografyasında ve Almanlarda bir düşüşe yol açması, özellikle hala yaşı ilerlese de Almanya'ya, ekonomisine, sosyal ve kültürel yapısına katkıda sunacak sosyal platformları, tesisleri ve imkanları olan Almanların da aslında toplumdan ayrışması, hastalık nedeniyle vefat etmesi de Almanya için bir dram. Ama son dönemdeki aşılamadaki düşüşler Almanya'da özellikle sonbaharda beklenen mutasyonlu delta virüsüne karşı toplumun korunaksız olacağı ve uzun süreli bu kapanmaların Almanya ekonomisini çok zorda bırakacağı yönünde. İşte derler ya, azdan az gider, çoktan çok gider. Almanya'da bunun vesilesi. O yüzden panikle 1000 euro ödüle kadar işi abarttılar. Sosis ve 2 dolar 2 eurodan çıktılar. Şimdi bir anda baktık ki, evet şimdi baktık ki iyice ödülü abartmaya başlamışlar. Ve başlığa attım zaten. Almanlar çıldırdı. Çok da yakıştı bu başlık. Evet, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın.